Evet, alalım bir tane anneciğim. Bak şu güzel meyveliymiş.
Bu da güzel.
O neyle?
Kolalı sanırım ya da bu mu kolalı?
Bilmiyorum. Kolalı almayalım ya, meyveli alalım.
Kolalı.
Burası genelde Harry Potter'a ait şeyler değil mi?
Evet. Anne bunu benim eve almak lazım değil mi?
Ha, tabii canım, şeker komasına girersin artık.
Sakız çılgınlığı var ya.
Yalnız şu yastık çok güzelmiş, değil mi? O ne?
Mini figür.
Ha, Lego'nun mu?
Roblox. Evet, pardon, Lego.
Ne var içinde?
İçinden figürler çıkıyor.
Hangi karakterler ama?
Harry Potter'ın.
İyi tamam. Artık bunu alıp çıkalım mı?
Hı hı.
Al bunu kasaya git istersen.